Köyünde şu an mevcutta okul var. Ama öğrenci olmadığından dolayı, taşımalı sisteme geçildiğinden dolayı okul şu an kapalı. Biz o okul üzerinde geçmiş dönemdeki arkadaşların yaptığımız bir proje var. Ancak şimdi yeni çıkan bir kanunda en az 5 öğrenci olursa okulların açılacağını bildiğimiz için en azından Milli Eğitimle birlikte konuşaraktan orayı ya okul olarak devam ettirip tadilat yapıp devam ettireceğiz ya da olmayacaksa biz orayı park, spor sahası ve yürüyüş sahası gibi büyük bir park yapmayı düşünüyoruz. Projesi var elimizde. Bir de yine iş insanımız Sayın Hayati Doğan'ın yaptırmış olduğu cemevimiz, muhtarlık evimiz, yanında morkumuz, bunların hepsi mevcut. O konuda biraz daha ileri, o konuda biraz daha geldik.
Dere da yapıldı sizin. Dere da yeni yapıldı.
Evet, Sayın Sivas İl Özel İdare'ye dere ıslahı yaptığından dolayı teşekkür ediyoruz. Burada emek veren muhtarımız Sayın Levent Şeker'i de anmadan geçmeyeceğim. Emeğine sağlık. O da genç bir muhtarımız. Bayağı iyi çalışıyor. İşte onunla da biz omuz omuza verip köyümüzü bir adım daha ileri götürmek için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Köyde de yine dernek binamız mevcut. Buradan gittiğimiz zaman orada oturabileceğimiz, kalabileceğimiz, kalkabileceğimiz yerlerimiz var.
Cenazelerde yemeklerin verebileceği yeri gördüm.
Cenaze yemeklerini verebiliyoruz, toplantılarını yapabiliyoruz, değişik lokal olarak kullanabiliyoruz. Mevcut yerimiz var. O yeri de bize bağışlayan Yusuf Çetin ve ailesine de teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, onlar sayesinde yeri bize bağışladılar. Biz de binasını falan yaptık köylülerimizin katkısıyla. Ve bugüne kadar bu dernekte 1 liradan 1000 liraya ne kadar yardım olan köylümüz varsa hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eminim ki yapılacak bir işte her zaman katkıları var, her zaman emekleri var, her zaman maddi manevi destekleri var. Biz dernek olarak da yaptığımız faaliyetlere ufak tefek aksaklıklar da olsa da genelde %100 katkı sağlayanlar da var. Onlara da bugüne kadar vermiş oldukları emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. Maddi manevi yanımızda olduklarından dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bugüne kadarki olan beraberliğimiz 30. yılını doldurduğumuz derneğimizde bir 30 yıl daha gençlere aktararak, bizim de görevlerimizi yaparak, bir sonrakilere aktararak daha güzel şekilde daha iyi şeyler yapmalarını sağlayarak devam ederiz.
Bir de bizim bu çevrede.